Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Şeytan Bebek oynuyoruz. Evet, e, oyunu anlatayım. Bir beboş var. İşte o beboş sinirlendiğinde kötü şeyler oluyormuş. The baby in yellow. Yani şeytan bebek. Evet, şimdi başlayalım. Birinci gece. Bakıcı yatma zamanı çocuk. Böyle mi düşünüyorsun? Neyse, sorgulamayalım. Şimdi birinci gece. Buzdolabından biberonu al. Buzdolabı nerede? Burası tuvalet. Burası mutfak. Aç buzdolabını, biberonu al. Turşu da var ha. Allah. Biberonu bıraktım sadece at değil mi? Aa, bottle flip yapabilir miyiz? Bottle flip gelir mi? Ekmek çıkarttık. Lan. Lan. Oğlum. Allah. Ne oluyor lan? Lan bebek. Biberonu topla. Al. Oğlum. E, ben buna dokunamam. Ağlama lan, tamam dokunacağız. Şu anda hayatımın, yani biz bebek bakıcıyız. Bu ne? Bebek nerede? Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun oğlum? Tamam. Bebeğe yatağa götür. Beboş. Seni duvardan duvara çarparım ha. Zaten çarptım. Açalım burayı bir. Kapatalım. Beboş'u koyduk. Masal kitabını bul ve otur. Yani oyun şöyleymiş. Bir beboş var. O beboşu sinirlendirdiğimizde kötü bir şeyler oluyor. En başta anlattığım gibi. Yani bu bir korku oyunu.
Ya geç ya. Buna bir de masal mı okuyacağız? Uyu lan. Uyudu mu? Uyudu. Kaç. Ben hemen bebekten şüphelenmeye başladım. Bebek altını değiştirirken yani ışınlandı. Işınlandı bebek yani. Ben bu evden birinci günde terk ediyorum. Tabii edebiliyorsak. Tost reklamı var. kırk altı, kırk yedi dolar. Tost. Tost diye. Ne oluyor lan? Bebeği sakinleştir. Niye ki? Aa, kapı kendiliğinden açıldı. Oha. Burada bir yerde mi lan? Aha, burası açılıyor. Bu ne? Ruhu kurtar. Kitle. Ne yapıyorsun oğlum sen? Hadi böyle dur. Dur lan, basketbol potasını sokacağım seni. Sokamadım. Şöyle. Tamam lan, ağlama. Bebek. Sen bir daha ağlamayacaksın. Anladın mı? Ah. Lan yeter oğlum. Peluş oyuncağı ne koyayım ne koyayım. Al kedi. Kedi kedi. Kedi. Al. Sevdi. Kedi ne? Oo. Orada bir göz gördüm. O göz ne acaba? Prenses ve kedi. Ee, kitabı neden alamıyorum? Başka bir peluş oyuncak vereyim. E ben bunu elime alamıyorum. Çık ve kapıyı kapa. He, zaten şey yapmamıza gerek yokmuş. Ben görevlere bakmıyorum. Ve kanepe. Kapı aç.
Bö. Ha, uyuyormuş. Kanepede T V izle. Oh be, rahatladık. Tost makinesi reklamı. Ya şu tarz T V'lerin antenleri şey yok mu? Antenleri yok. İkinci perde. İkinci gece. Nerede? Bu ne? Oğlum sen ne yapıyorsun? Hem ben neden kapıda? Aa, ben geliyorum ya. Lan. Televizyon az önce kalite. Neyse tamam. Her zamanki gibi buzdolabından biberon alacağız. Bundan ee, biraz korkmadım açıkçası diyebilirim. Kapı kilitli, açamıyoruz. Ne olacak? Biberon mu saklandı oğlum? Biberon yok. Biberonu nereden bulacağız? Bakalım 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 bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Ha, biberon buradan çıktı. Etrafı böyle dağınık bırakın. Ben de bebeği doğuran ablaya derim ki abla vallahi her şeyi bebek yaptı. Bebek şımardı böyle cin gibi havalarda uçtu, gözleri. Bu arada masal kitabı almaya çalışırken gözleri kırmızıydı. Şeytan gözleri vardı. Var. Görmüştüm. İsterseniz o anı tekrar izleyin. Yeni bez. Ne oluyor oğlum beze? Tamam. Ben şöyle kanepede bir rahatlayayım ya. Gel lan gel. Yavaş. Aa, neredeymiş bu ya? Dur bir farklı yerlere girmesin de buraları da kapatalım. Aa, seni bunun içeri çök. Yok. Hop. Oğlum, kapı açabiliyor mu bu? Açabiliyor valla. Hop hop hop. Neredesin oğlum ya? Bir şey parladı. Bir şey parladı. Aha. Yine parlıyor. Dur lan. Oyuncak kutusunun kilidi açıldı. Tamam. Sarsıntı geçirdi.
Bebek. Ha, doğru. En son buradaydı. Bebeğe ben senin ne, ne yaptığını gördüm. Öyle pek şey yapma. Bak, ne yaptığını gördüm. Bak şimdi. Senin işini bitireceğim. Bak az önce o şeytan gözleri gördüyseniz o anı tekrar izleyin. Zaten belliydi. Kaydı kesip yanına geldim, inceledim, hiçbir şey yok. Ben bu bebekten korkmaya başlamadım bile. Bak orada dur. Masal kitabını bul ve oku. Hadi bakalım. Prenses ve tavşan. Hadi bakayım. Tavşan ziyarete... Ya bırak ya, bu beboşa kitap mı okuyacağız? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun? Beboş. Arkadaşlar ben etrafı araştıracağım. Kendiliğinden bir şeyleri uçuruyor. Etrafı araştırıp geliyorum. Yani arkadaşlar her şeyi araştırdım. Hiçbir şey yok. Bence bu bebek kendiliğinden ağlıyor. Ve beşiğe doğru peluş koy. Ne koyalım? Koyun. Uh. Lan bunun içine atacaktın yavaş. Tavşan. Bunu sevdin. Ben bu bebeğe kitap okumayacağım. Geç. Çık ve kapıyı kapat. Burayı da kapatalım. Rahatla kanepede T V. Bak bebek yine ağlayacak. Ya yeter ya, bu sefer de kapı çalıyor. Kim o? Ha. Tost makine. Lan bunu kim sipariş etti? <gasps> Ne oluyor lan? Eee, neyse görmezden gelelim. Ee, evet normal peluş oyuncak düşmüştür. Başka ne olacak ki? Ne oluyor oğlum televizyonda bir adamın? Adam biraz değişik.
Yükleniyor. Üçüncü gece. Bakıcı iyi geceler, tatlı rüyalar çocuk. Sana rüyalarını gö- Oo bak bu çocuk beni sinirlendirmeye başladı. Kıyafetler. Kıyafetlerden ne var? Korsan. Ya boş ver korsanı. Koca kafa modu. Ultra düşük çözünürlük. Siyah. Ya bunlar boş ver. Sarılı bebek. Üçüncü perde. Üçüncü sahne. Bu üçüncü geceyi de atlatalım. Eğer bu videoya yani otuz beğeni gelirse direkt otuz beğeni geldiği anda pat diye yayınlayacağım bunun ikincisini. Tamam, tost makinemiz ve peluş oyuncağımız yok. Bu bebek bir şeyler hazırlıyor da. Bunu kim hazırladı? Neyse, kanepede T V iz- Ne? Hala kanepede T V mi izleyeceğiz? Şimdi bebeği sakinleştireceğiz. Hadi gel bakalım bebiş. Sakinleş. Yağmur yağıyor. Şimşek çakıyor, normal. Peynirli bir tosta ne dersin? Hemen peynirli bir dost yapıyoruz. Burada peynir de var. Uf. Var ya, salam da yanında gider ama ben salamlı peynirli yapacağım. Jambon mu? Nimeti yere attım da. Başıma koy. Başıma koy. Başıma koy. Tamamdır. Jamboy. Tam da o salam ya. Tost yapalım. Ben peynirli bir tost yapmayacağım. Bakalım. Keşke öyle yapmasaydım. Ne oluyor burada, ne izliyor? Beni besle, beni besle. Ne oluyor oğlum? Yemek patladı bir an. Ne oluyor? Beni besle. Tamam, biberonu alıyorum. Ne oldu buraya? Lan Beboş ne yapıyorsun? Beni vallahi kapattı. Nereye ışınlandım lan? Ben çok korkuyorum lan. Bu ne? Ulaşılmaz bir durumda. Vallahi her zaman sağı seçeceğim. Sağ Allah'ın tarafıdır. Bismillah. Eh. Olmadı. Sola gidelim. Kafamdan atıyorum ben şu an. Burası da olmadı oğlum. Ben labirentlerde çok kötüyüm. Aha, labirentlerde kötüyüm dedim. Ne çıktı?
Ne olacak böyle şöyle bir geçitler yapalım valla. Hiçbir şey bilmiyorum. Labirentlerde ne olacak? Oğlum nereye gidiyorum? Burada var. Her yer buz. Kağıt. Ne oluyor oğlum ha? Bir dakika, buzdolabının kapısı değil de normal kapı. Geç. Yok, açılmıyor. Bebeşe bak. Gözlere ne olmuş yine? Oy sana ne oldu? Tosun paşam. Yine sıçtı. Bıktım be senden. Bıktım. Ha, üzül böyle. Ağla direkt. Allah'ım tövbe tövbe. Aynada kendimi göremiyorum ne? Yavaş gel lan. Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun lan bebo? Şşş. Ama oyuncaklar dışarı fırlıyor. Bakma lan öyle. Üst kattaki ağaca doğru oyuncakları. Doğru. Ben evi kontrol ederken görmüştüm orayı. Size söylemeyi unuttum. Şurada. Şurada galiba. Açtım vallahi. Çık lan önümden. Haydi bismillah. Zank. Oha. Bebek öldü. Kurtulduk. Bebeği yatak odasına götür. Hayır, ben götürmeyeceğim. Burada uyusun. Bu gece burada uyuyacak. Aa! Bir. Lan da bunlar ne? Başarımın kilidi açıldı. Bu bir top değil. bin X P verdi. Ne alaka bu top? Kafası topa benziyor. Ne yapıyorsun oğlum? Neye bakıyorsun? Yanına gitsek oyuncaklar var. Prens ve koyun, ne bakıyorsun oğlum? Hadi gel lan birebir. Senden bıktım lan. Gel. Bebeği sakinleştir. Sakinleştiriyorum. Bebeği beşiğe koy. Kilitli, haydi. Bu ne? Beşiğe doğru peluş koy. Tavşanı koy. Tavşanı çok sevdi. Tavşanı tekmeledi. Kedi. Kediyi de tekmeledi. Koyun. En son koyduğumuzda onu seviyor. Ha, prens ve koyun. Oğlum şu hikaye kitabı onu okuyalım da şu bölümü bitirelim. Bebek çok kaşındı. Bu videoya otuz beğeni gelirse tabii ben size söylemiştim. Bu videoya ne oluyor oğlum? Bebek tahta geçti. Ne oluyor?
Ne oldu az önce? İyi geceler. Başarımın kilidi açıldı. Öne çıkan koyun. İkinci perde. Ee,
This is Crown Childcare.
yeniden mi başladık? Lan ben bebeğe ne yap? Var ya kesin her şey o tost makinesinden sorumlu. Her şey tost makinesinin sorumlu. Tost makinesi patladığında bebek çıldırdı. Beni besle, beni besle, duvarda yazılar yazıyordu. Evet arkadaşlar, size
Söylediğim gibi bu videoya otuz beğeni gelirse Beboş'tan intikamımı alacağım ve otuz beğeni geldiği an birebir ta.
videoyu yayınlayacağım. Şimdilik burada kalsın. Evet arkadaşlar, videomuzu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ben pek korkmadım. Pek korktuğum şey bebek e, ışınlanması. Bir de bebek jumpscare'lar. Jumpscare'lardan biraz korktum ama yine de korktum denilebilir. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, burada ne yapacağız?